16 Mart Çarşamba, Bir Gün Gazetesi, Bahadır Özgür. Taş Yapı bir hastane parasını nasıl yuttu? İktidarın pek sevdiği Taş Yapı aldığı iki hastane ihalesinden bir hastane kadar parayı nasıl cebe atmış? Bakın bir lavabo parasından başlayıp devasa hastaneyi yutacak kadar bir maliyeti kamuya nasıl yüklüyorlar? Yeter ki kamunun parasını yemek isteyin. Ya bir yol bulunur ya bir yol açılır. AKP'nin her ikisinde de mahir olduğu muhakkak. Her gün karşımıza yeni yeni yollar, türlü türlü hileler çıkarabiliyor. Birazdan okuyacağınız hikaye de neredeyse bütün ihalelerde geçerli bir yöntemi anlatıyor. Nasıl oluyor da ihale fiyatıyla inşaatçıya ödenen nihai miktar arasında devasa farklar oluşuyor? İşte kamu zararının tanımı tam olarak da farkta gizli. Taş Yapı iktidarın en sevdiği inşaatçılardan. Özellikle İstanbul rantı denildiğinde akla ilk gelen isimlerden birisi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yakın ilişkisi bulunan Emrullah Turanlı. Taş Yapı'nın ihalesini alıp tamamladığı iki önemli proje, Ok Meydanı ile Göztepe Eğitim ve Araştırma Hastanelerinin yeniden inşasıydı. Ok Meydanı'nın ilk fazı tamamlandı ve Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi, Göztepe ise Profesör Doktor Süleyman Yalçın Şehir Hastanesi adıyla hizmete girdi. İhaleleri İstanbul'da depreme hazırlık amacıyla dönüşüm projelerini yürüten İstanbul Valiliğine bağlı İstanbul Proje Koordinasyon Birimi gerçekleştirdi. Taş Yapı'yla 2013 ve 2014'te sözleşmeler imzalandı. Şimdi iki projeye dair ciddi bir yolsuzluk iddiası gündemde. Bir mimarlık şirketi temsilcisi delilleri hem savcılığa hem de projelerin sahibi İstanbul Valiliğine sundu. Dosyaya bakılırsa kamudan alınan iki hastanenin inşaatından bir hastane daha yapacak kadar para inşaatçının cebine girmiş. İş bitirme belgesine göre hastane için ilk sözleşme bedeli 391 milyon 530 bin 574 lira 49 kuruş. Toplam sözleşme bedeli 473 milyon lira. Projenin bitiminde inşaatçıya ödenen miktar tam 750 milyon 487 bin 740 lira 81 kuruş. Ne olmuş da kamudan çıkan para ikiye katlanmış? Gelin Ok Meydanı Hastanesi üzerinden adım adım inceleyelim. Şirketlerin ihaleyi aldıktan sonra artan maliyetleri gerekçe göstererek fiyat farkı talep etmesi yaygın bir durum. Burada kamunun sıkı denetimi şart. İhale kanununu yazanlar inşaatçıya güven olmaz diyerek bazı önleyici mekanizmaları getirmişler. En önemlisi de müşavirlik hizmeti. Kısaca açıklayalım.
İnşaat ihalelerinde 3 ana aktör görürsünüz. İşveren, yüklenici, müşavir. Burada işveren kamu, işi alan inşaatçı, müşavirlik hizmeti veren şirketlerse kamu adına A'dan Z'ye her şeyden sorumludur. Onayları olmadan tek çivi çakılamaz, değişiklik yapılamaz. Kısaca kamunun parası müşavire emanettir. Gelin görün ki iktidar bu hizmeti de yandaş ağına çevirdi. İnşaatçı yandaş, onu denetleyecek şirket yandaş olursa oradan kamunun hayrına iş çıkar mı? Ok Meydanı ihalesinde müşavir firmamız Yüksel Proje. İmza attığı bazı önemli işleri sıralarsak kimliğini kolayca anlarsınız. İstanbul-İzmir Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolu, İstanbul-Ordu, Giresun, Rize, Muş Havalimanları, Ankara-İstanbul ve Ankara-Sivas Hızlı Tren Yolu, Yavuz Sultan Selim ve Osman Gazi Köprüleri. Bir de 35 milyon liraya ihalesini aldığı Kanal İstanbul Etüt Projesi tabii. Taş Yapı'da ihaleden kısa süre sonra maliyet artışını bahane ediyor. Sonrasında normal prosedür şu. Müşavirlik firması kendisiyle sözleşme yapmış taşeronlardan fiyat toplanmasını ister. Sözleşmeli taşeronlar, sözleşmelerin yazılı fiyatların üzerinde ve enflasyon vesaire dikkate alınarak yapılan artışlar dışında keyfi fiyat veremez. Müşavir firma fiyatları karşılaştırır, gerekli düzeltmeleri yapar. Kamu adına en uygun olanlara onay verip hak ediş ödemesi için işveren kuruma gönderir. Taş Yapı böyle yapmamış. Sözleşmeli 85 firma dururken gidip 60 başka firmadan fiyat almış. Müşavir de buna göz yummuş. İyice fahiş olanları az biraz düzeltip İPKB'ye göndermiş. Oysa sözleşmeli firmaların fiyatlarıyla onaylanan fiyatlar kıyaslandığında kamunun göz göre göre zarara uğratıldığı ortaya çıkıyor. Mesela bir firmadan alınan akrilik tezgahın fiyatı inşaatçıya yapılan kesin hak ediş tablosunda 784 lira 34 kuruş olarak yazılı. Buna karşın aynı ürünü imal eden sözleşmeli firmanın fiyatı 365 lira 38 kuruş. Aradaki fark 2,15 kat. Veya 449 lira 32 kuruş yazılmış bir lavabonun fiyatı 208 lira 80 kuruş. Neredeyse her kalemin fiyatında aynı farklar dikkati çekiyor. Devasa bir hastanede bulunan yüzlerce ürünü, işi, hizmeti düşünün. Kamu böyle zarara uğratılıyor işte. Vatandaşın vergisinden inşaatçıya ödenen tutarın iki katına çıkarılmasının yolu, bir lavabonun fiyatının iki katı şişirilmesinden geçiyor. Savcılığa sunulan dosyada Sağlık Bakanlığı'nın yatak başına maliyet hesabı dikkate alındığında Ok Meydanı Hastanesi'nde kamunun 204 milyon 912 bin 749 lira 81 kuruş zarara uğratıldığı, Göztepe Hastanesi de dikkate alınırsa taş yapının kamudan haksız aldığı paranın yarım milyar liraya yakın olduğu ileri sürülüyor. 590 yataklı yeni bir hastane parası demek bu. Olayın inşaatçı ayağı bu şekilde. Gelelim Yüksel Proje'nin yaptıklarına.
Ok Meydanı Hastanesi yapımı için hazine tarafından İslam Kalkınma Bankası'ndan 158,9 milyon avro kredi kullanıldı. Kredinin şartları arasında olan ve sözleşmeye de konulan maddelere göre eğer yüklenici, rüşvetçi veya hileli uygulamalarla meşgul olmuşsa görevi sonlandırılabilir deniliyor. Devamında hileli uygulamadan kastedilenler arasında yapay rekabetsiz seviyelerdeki teklif fiyatlarını oluşturmak için teklif sahipleri arasında tasarlanmış işbirliğine dayalı uygulamaları içerdiği belirtiliyor. Kısaca delillere bakıldığında Taş Yapı ve Yüksel Proje buna aykırı davranmıştır. Ayrıca kamu ihale yasasına göre yüklenici ile müşavir firma arasında organik ilişki olamaz. Bunun anlamı şöyle: bir projeyi denetlerken aynı süreçte aynı firmayla başka iş ilişkisi yürütemezsiniz. Burada Taş Yapı savcılık soruşturmasında kendisini savunurken adeta usulsüzün delilini kendi eliyle sunmuş. Suç duyurusunun delilleri arasında Taş Yapı'nın 350 bin lira tutarında ödemeyi Yüksel Proje'ye havale ettiğine dair bir dekont, organik ilişkinin kanıtı olarak yer alıyor. Taş Yapı ise bunu reddederek şu savunmayı yapıyor. Konya Metrosu projesinde ön hazırlık işleri kapsamında Yüksel Proje'ye yaptırdığımız çalışmalar için ilk seferde 350 bin liralık kısım ödenmiştir. Projede hak edişlerin karşılığı olan KDV dahil 436.292 lira fatura 28.7.2021 tarihinde kesilmiş olup hak edişi de yapılmıştır. Özetle Ok Meydanı projesi devam ederken Konya projesinde de beraber çalışmışlar. Savcılık suç duyurusunda ileri sürülen organik ilişki böylece gerçekleşmiş olmuyor mu? Savcılıktaki dosyanın tamamı elinde olduğu halde İstanbul Valiliği ne yapıyor peki? Hiçbir şey. Üstüne üstlük Ok Meydanı ihalesinin ikinci fazını da aynı isimleri vermeyi uygun buluyor. Böylece çark hız kesmeden işlemeye devam ediyor.